Ramazan ayı içerisindeyiz. Birkaç kelimede tedbir kelimesi üzerinde konuşalım arkadaşlar. Tedbir daha önceden bir durum gerçekleşmeden önce almış olduğumuz, yapmış olduğumuz önleyici durumların tamamına tedbir denir. Mesela bardak masanın kenarında duruyordur, dökülmek üzeredir. Onu oradan kaldırıp masanın dökülmez tarafına getirmek bir tedbirdir. Döküldükten sonra bir kıymeti yok arkadaşlar. Çünkü insanın hayat boyunca bu bardak bardağın masadan düşüp dökülmesi gibi hayatta da bir takım tedbirleri almayınca yeryüzünde hayatta bir kere gerçekleşeceği durumlar ve akabinde hayat boyu uğraşacağı durumlar söz konusudur. Bu durumlar hakkında da gücümüz nispetinde Rabbimin bize vermiş olduğu cüzi irade e, kadarıyla e, tedbirler almalıyız. Yani tabii elbette ki takdir tedbiri bozar. Fakat biz cüzi irademizle tedbiri her zaman elden düşürmemeliyiz. Bu iş konusunda, arkadaşlık konusunda, dostluk konusunda, evlenirken, çocuğumuzun eğitim hayatında, çocuğumuzu yetiştirirken, terbiye ede, terbiye konusunda eğitim verirken her zaman tedbirli olmalıyız. Ya bir şey olmaz ya arkadaşlar, hayat boyunca insana zaten bir şey bir kere olur. Yani her şey bir kere olur. Ya ne olacak ki? Herkes yapıyor. Ya herkes yapması farklı bir şey. Herkesin koşulları farklı bir şey. Herkesin eğitimi farklı, annesi farklı, babası farklı, yetişmiş olduğu aile farklı, toplumdaki durumu farklı. Yani farklı farklı bıla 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 değişiyor. Yani fark başkası başka insanlar için sıkıntı oluşturmayan bir durum bizim için sıkıntı oluşturabilir. Yani bir kereden bir şey olmaz. Bundan ne olacaktı arkadaşlar? Olur. Olur. Bir kereden bir şey olur. Bir kereden her şey olur. Ee, hiçbir zaman tam bunu devletimizin önemli noktalarında görev yapanlar daha hassas bu işleri önleyici tedbir olarak yaparlar. Bir şey olmadan tedbir alınır. Bir şey olduktan sonra ağlamanın, sızlamanın, bağırmanın, çağırmanın, e, çocuğumuzsa çocuğumuzu cezalandırmanın çok fazla bir ehemmiyeti yok. Yani devlet olarak da tamam bir takım şeyler gerçekleştikten sonra cezalar veriliyor. Arkadaşlar verilen cezaların da fazla bir ehemmiyeti yok. Bir şey olmadan önce bu konuyla alakalı eğitim e, çalışmaları konusunda hız vermeliyiz. Bu konuyla alakalı tedbirler almalıyız. Çevremizde cereyan eden konular konusunda örnek almalıyız. İlla bir şey bizim başımıza gelmesi gerekmiyor. Başka çevremizde oluşan durumlar, ailevi durumlarla alakalı, eğitim durumuyla alakalı, çekmiş olduğu zorluklarla alakalı, çekmiş olduğu kal- yaşamış olduğu kaliteli hayatla alakalı, yaşamış olduğu süreçlerle alakalı devamlı farkındalık içerisinde olmamız lazım. Bir kişinin kaliteli hayat yaşıyorsa geriye dönüp o konuyla alakalı zaman müsaitliğinde yaşımız müsaitse geriye dönüp hangi yollardan geçtiğine bakmamız lazım. Neler yaptığına bakmamız lazım. Bir çirkinlik oluşmuşsa illa bizim üzerimizde oluşmasına gerek yok. Hangi yollardan geçtiğine bakmamız lazım. Hangi süreçlerden geçtiğine bakmak lazım. Bunları kendi üzerimizde tatbik ederek hata oranımız değil ki hata yapmamak. Hata oranımızı en aza indirgemek koşuluyla hayatımızı sürdürmemiz lazım. Burada şimdi tedbir, tedbiri elden bırakmamalıyız. Diyeceksin ki ya te-, tedbirin fazlası da insanı vesveseye götürür. Şimdi tüpü kapatıyoruz, zaman zaman tüpü kapatıyoruz, kapıyı kilitliyoruz veyahut da buna benzer arabamızın kapısını kilitliyoruz. Dönüp bir daha bakmak, dönüp bir daha bakmak, her şeyin aşırısı zehirdir arkadaşlar. Arkadaşlar bunu insan vesveseye götürür. Olması gerektiği kadar, her şey olması gerektiği kadar. Hani derler ya, eşeğini sağlam kazığa bağla, komşunu hırsız tutma. Komşunun hırsızlık yapacağından dolayı mı? Değil arkadaşlar. Bu şey şimdi olmamış olan bir durum. Farz edelim ki oldu. Olduğu zaman ben üzerime düşen vazifeleri yaptım. Yani tedbiri aldım. Ondan sonra oluşan durum benim e, inisiyatifimde olan bir durum değil. Gönül rahat olur ama ben hiçbir tedbir almadan. Şimdi kış geliyor. Kış geldiği zaman ben odunumu, kömürümü hazırlamadan, doğalgaz yakıyorsam onunla alakalı kışa bir hazırlık yapıp kenarıya doğalgaz parasıyla alakalı bir birikim yapmazsam veya kışın e, biliyorsunuz ki harcamalar yükseldiğinden dolayı yazın biraz daha az olduğundan dolayı yazdan kışa doğru bayanlar bunu daha iyi bilir. İşte e, konserve yaparlar, salçasını yaparlar. Buna benzer e, kışın tüketeceği bakliyatlarla alakalı, konserveyle alakalı birikim yaparlar. Neden? Yazdan bir tedbir alırlar kışa doğru. Tedbir yani şimdi e, devletimizde meteoroloji, konu, meteoroloji konusunda mesela diyelim ki çarşamba günü yağış bekleniyor. Yağış beklendiğinden dolayı okulları tatil yapar, tedbir. Ha, bununla alakalı daha farklı farklı tedbirler alır. Çay bahçe yola gidecek olanlar mesela hava karlıysa, o çok karlıysa, yoğunsa yola çıkmazlar. Hatta o gün uçaklar, helikopterlerin kalkışları iptal olur. Yani tedbir hayatımızda her zaman kişiyi bir sıfır öne geçirir. Ha, tedbiri aldıktan sonra gönlümüz rahat eder. Ama hiç tedbir almadan mesela çocuğumuzu akşam vakti kapıya saldık. Ya in oğlum bir şey olmaz dedik. Onun başına bir şey geldiği zaman daha niye üzülü? Üzülmeliyiz. Niye üzülmeliyiz? Çünkü tedbir almadık. Başına gelecekleri hesaplamadık. Akşamın belli bir vaktinden sonra dışarıya çocuk bırakılmaz. Bir şey olur mu? Olmaz. Çünkü kapının önünde gözetim ama olma ihtimaline karşı E, oldu ya ki oldu. Olduğu zaman gönlümüz rahat etmez. Çünkü yapılması, çıkılması gereken bir saatte dışarı çıkmamıştır. Bu sebepten dolayı onun başına gelebilecek en ufak olumsuz durumda insan vicdanen rahatsızlık duyar. Yani bu konularla alakalı bir ebeveyn olduğumuz çocukların evlilik konusunda da e, ben şunu istiyorum baba, tamam gidelim bakalım, e, tamam oğlum yarın isteyelim değil. Bu konuyla alakalı tedbir almamız lazım. Bunu bir araştırmamız lazım. E, çocuğumuza sormamız lazım. Sen bunu neden dolayı istiyorsun? Yani sebep elektrik aldın. Yok arkadaş, durduk yere önceki konularda da işledik. Elektrik almışsan ondaki elektrik, sendeki elektrik akım birbirini tamamlamazsa o trafoyu patlatır. Patlatmasa da insana cehennem hayatı yaşatır sözü kaba tabirle. Onun için çocuğumuzun evliliğinde, askere gidişinde vakti saatinde göndermemiz lazım. Eğitim, eğitim konusunda da ben ben okumak istemiyorum. Tamam oğlum okuma değil. Çocuğumuzu alacağız karşımıza, tedbir almamız lazım. Sen okumak istemiyorsun ama ne yapmak istiyorsun? Bu gibi şeylerle ilgili bir aile ebeveyn olmalıyız. Burada bir farkındalık oluşturmak için tedbir konusunda da birkaç kelime ederek toplumumuzun her tarafında, her cenahında, devletimiz tarafında da bir takım tedbirler alınmaktadır. Aile olarak da biz bu tedbirlere yardımcı olursak, aile içerisinde çocuğumuza karşı yaşantısıyla kendimizle alakalı konularda tedbirlerimizi, hani bir tabir var ya, yöresel bir tabirle, tedbirlerimizi möhkem almalıyız. Möhkem tedbir e, her zaman iyidir. İnsanın e, vicdanen rahat etmesini sağlar. Biz elimizden geleni yaparız. Yani cüzi irademizi kullanırız. Külli irade Rabbimin elindedir. Her zaman takdir tedbiri bozar. Biz takdir tedbiri bozacak diyerekten alacağımız tedbirlerden hiçbir zaman imtina etmemeliyiz. Tedbir her zaman tedbirdir. Tedbir insanı her zaman başarıya götürür. Yani biz şimdi ders çalışmak bir tedbirdir. Yani gele sınavda başarılı olmak için önceden tedbir alıyorum. Bunun tedbirine ders çalışmak. Ders çalışmazsan tedbir almadan, yani çalışmadan, tedbir demek o konu hakkından önceden yapılan bir çalışma, önleyici tedbir. Yani mesela devletimizde mesela bu konuyla alakalı çalışmalar yapıyor. Bir şey olmadan önce, hatta bir olmadan önce e, engellenmiş onlarca konu var. Bu topluma yansıtılmaz. Toplum psikolojisi diye bir durum söz konusu. Öyle facia ve infial yaratacak şeyler tedbirle, önleyici tedbirlerle engelleniyor ki böyle akla hayale sığmayacak konular. Tabi bazen bu tedbir alındığı halde bir takım şeyler yine cereyan ediyor. Bunlar ufak tefek kaçamaklardır. Devletimiz olarak güzel tedbirlerini almaya devam ediyorlar. Ben buna eminim. Millet olarak da bir aile olarak da tedbirimizi almalıyız. Çocuğumuzun eline e, saatlerce telefonu vermek, e, ondan sonra e, olacak şeyler konusunda üzülmek çok inandırıcı değil. Tedbir almalıyız. Çocuğun elinde bulunması gereken E, telefon veyahut da buna benzer e, PlayStation, buna benzer çocuğumuzun iştigal ve meşgul olduğu oyun araçları olması gereken saatten fazla duruyorsa bu tedbir değil. Olması gerektiği kadar hani olması gerektiği kadar olması gerekiyor. Olduğu vakitte de gözetim altında tutmamız gerekiyor. Ya benim çocuğum hata yapmaz. Ya arkadaşlar, her insan, alimler bile nefsimiz, ya Rabbi beni nefsimle göz açıp kapayıncaya kadar baş başa bırakma derken benim çocuğum yapmaz, benim çocuğum yapmamıştır, ben ondan öyle bir şey beklemem değil arkadaşlar. Biz tedbirimizi alalım. Ya bunda öyle bir şey yapmaz. Bu hayatta böyle yapmaz. Ya görmüyor mu? Ya arkadaşlar, insanoğlu nefis taşıyor. Her zaman otuz iki dişimiz var ise otuz dişimiz görünüyorsa iki dişimizi de tedbir olarak geride tutmamız gerekiyor ki yarın oluşabilecek tüm cereyan edecek olumsuzluklarda kendimizin bu konu hakkında e, bu konunun oluşması oluşmasında pay sahibi olmadığımız konusunda vicdanen rahat etmemiz için her şeyde tedbirimizi almamız gücümüz nispetinde. Paraysa paramızı sarf etmemiz lazım. Zamansa zamanımızı sarf etmemiz lazım. Bir bedel ödeyerek tedbir konusunda her zaman tedbiri elden bırakmamalıyız. Hayırlı geceler diliyorum.